Zamana denk geldi ki e, tam uçağa binmek üzereyken festivalin iptal olduğu haberi geldi. Hatta Özge dedi, dedim ki neden daha önce söylemedin?
Değil mi?
Çünkü böyle bavullarla falan turneye gidip döndüm.
E tabii bizim bir de kış etkinliklerimiz şey yani.
Ama olsun.
E, dolu dolu mecbur giyeceğimiz kıyafetlerden dolayı öyle dolu dolu gitmek zorundayız.
Tabii canım. Hepsi havaleli kıyafetler, kar pantolonları, montlar falan derken ben bir yazlık bir kışlık bavulu hazırlamıştım. Çünkü Antalya'dan Erzurum'a, Erzurum'dan İzmir'e, İzmir'den Ankara bayağı iklim değişikliği olacaktı.
Değil mi? Bayağı yoğun oldu. Şimdi Çiğdem başlayalım mı bu muhteşem aslında bir nevi de keyifli sohbetimizin asıl ana konusuna.
Evet. Hadi bakalım. Hadi başlayalım.
Şimdi tekrar yeni katılanlar varsa arkadaşlar onlar, onlar için tekrardan söyleyeyim. Şimdi ben Çiğdem'e diyeceğim ki Çiğdem A'dan Z'ye kadar saymaya başlıyorsun. Ben dur dediğimde veya da dur dememe de gerek yok.
Hı hı.
Çiğdem istediği bir harfi de söyleyebilir. Ben Google'da Çiğdem'i nasıl aratmışlar onlar hakkında bakalım sohbet edeceğiz.
Sen dur de çünkü ben hangi harfi söyleyeceğimi şu an şey yapamayabilirim. Yani denk gelsin.
Tamam. O zaman başlıyoruz. Hazır mısın?
Tamam, başlıyorum.
Tamam. Başladı.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G.
İçinden say bence.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Yumuşak G'de durayım mı?
O bir dakika. Bir şey diyeceğim. Çok merak ettim.
Ne?
Yumuşak G yazınca. Yumuşak G'yle başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Yumuşak G ile ne çıkabilir?
Bakıyoruz şu an. Maalesef şu an hiçbir şey çıkmadı. Evet. Devam ediyoruz.
Evet tamam. Bu, bu sefer içimden sayıyorum. Ortadan bir yerden başlayacağım.
Dur.
M.
M. Hemen bakıyoruz.
Hı hı.
Bakalım şimdi Çiğdem Batur M deyince bizleri neler bekliyor? Ben de hızlı bir şekilde bakıyorum. Çiğdem var mı kafanda tahminler? M ile ilgili neler çıkabilir?
M ile ilgili ne çıkabilir? Hiç yok biliyor musun?
Şu an ben de bir saniye. Umarım heh, internetin azizliğine uğramam diye düşünüyorum. Heh, şimdi geldi. Evet. Çiğdem Batur
M.
M. Çiğdem Batur makyajsız hali ilk çıkan. Öyle bir anı mı var?
Olur.
Çok mu kötü fotoğrafı mı çıktı?
Yo, çok kötü bir fotoğrafım yok. Muhtemelen ona tıklarsan öyle bir şey olmayacak. Çünkü bir e, Akmerkez'de dolaşırken gerçekten spordan çıkıp makyajsız e, haldeyken ki ben zaten normalde çok da makyaj yapmıyorum. Şimdi böyle senin yayınına geliyorum diye hafif böyle bir şeyler yaptım.
Ah,
E, orada bir fotoğraf çıkabilir ama kötü bir fotoğraf değil ya. Benim makyajsız halim de güzel.
zaten M ile ilgili beş altı tane çıktı.
Hı hı.
Çiğdem Batur tabii haliyle oyuncu da olduğu için movie olarak çıktı. Bir filmleri anlamında çıktı.
Evet, evet.
Çiğdem Batur Mustafa Ceceli.
Klipte oynamıştım o yüzden.
Klipte mi?
Evet.
Çiğdem Batur mini, bir de Çiğdem Batur mayolu diye bir şey çıktı. Zaten bu sizin gibi topluma mal olmuş insanların hem makyajsız hem de mayolu çok normal böyle araştırmaları.
Çok normal. <laughs> Tabii tabii.
O zaman evet saymaya devam ediyoruz harfleri.
Tamam. Ee,
Başladık.
Durduk.
D.
D.
Diyarbakır.
Diyarbakır.
Düzce. Evet. Aa, kesin Çiğdem Batur Düzce çıkacak.
Evet. İlk çıkan ne biliyor musun?
Ne?
Çiğdem Batur dizileri. Bugüne kadar hangi dizilerde oynadın?
Dizileri. Ee, yani ilk
Kaç dizide oynadın? Tabii herkes seni Kurtlar Vadisi'nden tabii ki çok iyi tanıyor.
evet evet evet. Ee, Gümüş'te oynadım. Vazgeç Gönlüm'de oynadım. Papatyam'da oynadım. Kurtlar Vadisi'nde oynadım. Deli Gönül'de oynadım.
Diriliş Ertuğrul'da oynadın mı?
Neydi?
Diriliş Ertuğrul çıktı, oynadın mı?
Hayır, Diriliş Ertuğrul'da oynamadım. O bana da çıkıyor.
Evet, o çıktı.
Arada böyle bakınca da bilmiyorum ki. Belki künyeye müyeye yanlışlıkla yazıldıysa her yere öyle yayılmış.
Benim dikkatimi bir şey daha çekti aramalarda. Çiğdem Batur doktora. Doktora mı yaptın sen?
Yapıyorum şu anda.
Yapıyor musun şu anda?
Tabii tabii hala yapıyorum. Onu diyorum ya, ders çalışıyorum, ödev hazırlıyorum, sunum hazırlıyorum.
Tam gaz eğitime devam.
Tabii canım. Tamam.
Dediğin gibi Çiğdem Batur Düzce çıktı.
Evet.
Çok normal.
Çok normal.
Belki bilmeyenler vardır. Çiğdem Batur doğum tarihi. Yani daha doğrusu kaç yaşında Çiğdem?
Ee, otuz sekiz.
Kaç?
otuz sekiz.
otuz sekiz.
Evet.
Tamamdır. Çiğdem Batur dövmesi çıktı bir de.
Ha, evet ya, şu benim şu dövmem bayağı bir şey e, biliniyor yani. Bu dö bu dövmem.
Anlamı ne o dövmenin?
Yani bu dövmemin anlamı aslında e, bu benim yaptırdığım ilk dövmem E, ve çok seviyorum bunu.
Evet.
Just Actress yazıyor bunda. E, ve mesela bu şeyin Just Actress'ın marka patenti falan da bana ait. Bu çok bana ait bir dövme. Hem ilk olmasından dolayı.
Sende de şey oldu mu hiç Çiğdem? Hani herkesin hayatında bir ilk dövmesi vardır ya.
Hı hı.
Sonra yıllar sonra abi bu benim ilk dövmem. Maalesef bunu yaptırdık düşüncesi oldu mu hiç?
Hayır. Hayır.
Güzel.
Çünkü ben dövmemi yaptırana kadar çok bekledim. Yani ben o böyle on sekiz yirmi yaşlarında falan dövme yap- yaptırmadım ve hevesle de yani hani o gençlik, o anlık cahil hevesle de yaptırmadığım için ben otuz yaş sonrası dövme yaptırdığım için bunlar bende bir altı tane dövme var küçük küçük ama çok bilinçli ve benim için çok anlamlı dövmeler.
Güzel. Evet, devam ediyoruz şimdi Çiğdem'le. Tekrardan başlayabilirsin saymaya. Başladın mı?
Pekala.
Bu da senin için zor olmuyor umarım. Birazcık ilerlesin. Dur!
Ş.
Ş. Çiğdem Batur Ş.
Evet.
Çiğdem Batur şarkıları. Çiğdem bu arada sesinin güzel olduğunu biliyoruz.
Şarkıları. Ya, <laughs> şey gibi oldu bu. <laughs> Bunu Kalıcı ekibi e, öğrendikten sonra benim için hiç iyi olmadı biliyorsun.
Çok yakından biliyorum.
<laughs> Bütün festival.
Ama biz de biliyorsun sesi güzel olanı, olmayanı bizim zaten etkinliklerde kalıcı yaptığı etkinliklerde böyle sahneye doğru atma diye bir şey var mesela. Herkes.
Evet ya, yani hani orada sesi güzel olsa da olmasa da hepimiz böyle birbirimizi bir kucaklıyoruz ya, olsun gel kardeşim ne olursa ol söyle diye.
Aynen. Ben en çok Ümit Erbek'in sesini beğeniyorum mesela.
Aa, ben Ceyhun'un sesini çok beğeniyorum mesela yani.
Ceyhun tam bir Ceyhun ekibimizin rockstarı.
Muazzam, inanılmaz.
Aynen.
Yani e,
Şimdi onun yeni projesi var. Davul da çalacak kendileri. Bir de tabii var.
öyle mi? Eyvah.
Aynen. Davulda beni görün dedi.
Eyvah. Eyvah.
Çiğdem Batur Şevkat ya Şevkat Yerimdar. Oynadın mı sen Şevkat Yerimdar?
O ben değilim ya.
O değilsin.
Ee, yok hayır o ben değilim. Bizi Başak Parlak'la çok e, benzetiyorlar.
Evet, baş.
Renk olarak falan da çok benzetiyorlar.
Evet.
Ee, muhtemelen ona da bu tarz şeyler geliyordur. Ee, işte hani Kurtlar Vadisi'nde oynadınız mı oynadınız mı diye.
Bu arada Ümit Elbek'in yazdığını gördün mü?
Ne yazdı?
Çiğdem bir şarkı isteriz yazdı.
Ay Ümit'ciğim çok teşekkür ederim. Aa, yirmi dakikaya sığmaz biliyorsun.
<laughs> Çiğdem bir de şey çıktı şey yazınca.
Özge ile söyleyeceğim.
Çiğ...
Heh.
Bu arada Özge hakikaten şu an mesela keşke üç kişi alsam da böyle bir düet yapsam mesela.
Ya Özge'nin sesi muhteşem.
Tamam.
O böyle böyle puslu puslu söylüyor ya bir de.
Evet Özge. Çiğdem Batur'un şimdiki hali diye bir şey. İşte arkadaşlar Çiğdem Batur şimdiki hali bu. Alın size Çiğdem Batur.
Ya şey çok komik biliyor musun? Ee, sürekli onu bana da yolluyorlar. İnternette sürekli ben Instagram'dan bir şey paylaştığım zaman Çiğdem Batur'un son hali şaşırttı falan diye bir haberler çıkıyor. Ay ne kadar şaşırtabilir yani o kadar şey ki hani eski haliyle şaşırtır.
Malzeme bitiyor herhalde. Çiğdem malzeme bitiyor galiba.
Ne bileyim ben herhalde ama ne kadar şaşırtabilirim yani şu tipimle Allah aşkına. <laughs>
Evet devam ediyoruz harflere.
Teşekkür ederim bu arada. Altları da okuyorum.
Evet altlar okunuyor.
Aha.
Klasik zaten arkadaşlar bu arada Çiğdem çok bahsedilmesini istemez ama Çiğdem Batur'un Enes Batur'la bir alakası yok. Onu söyleyeyim. Şimdiden siz de bilin. Hatta Enes Batur'un soyadı Batur değil arkadaşlar.
Ha evet.
Adı Batur.
Değil. Evet. Evet.
Bunu da Çiğdem bana söyledi.
Evet evet evet. Bu o kadar çok fazla soruluyor ya.
Evet.
Yani
E, tabii normal ama Çiğdem sonuçta yani Batur soyadı da çok böyle bilindik yani şey e, farklı bir soyadı olduğu için böyle denk gelince de sormaları çok normal oluyor.
evet. Hayatımda ilk defa Batur soya yani soyadı diye bir hani Batur ismi bile duymadım.
Ceyhun'un dediğini duydun mu? Ceyhun diyor ki Çiğdem ilk defa benim hakkımda güzel bir şey söyledi. Teşekkür ederim diyor.
Sus onu da yanlış anlamış öyle gibi. Şu- Evet Ceyhuncuğum evet evet evet.
Ha, okey, tamam. Evet. Oyuna devam ediyoruz Çiğdem.
Oyuna devam ediyoruz. Ben başlıyorum.
Haydi. Zaten son dört beş dakikamız da kaldı. Sen saymaya devam ediyorsun. Dur.
V.
Ve
Hı hı.
ilk çıkan Çiğdem Batur Wikipedia arkadaşlar. Çiğdem Batur da haliyle Wikipedia'da var diye düşünüyorum.
Ha, evet. Evet.
Bütün şeyleri görebilirsiniz. Çiğdem Batur Vazgeç Gönlüm
Evet o benim ilk uzun metraj film dizim.
dizin.
Evet.
Ve de Çiğdem Batur ve Sera Topdemir.
Sera'yla da çok benzetiyorlar mesela. Sera Tokdemir'le de çok benzetiyorlar. Hatta bir sinema filminde onunla anne kız oynamıştık. O benim annemi oynamıştı. Biraz böyle yaşlandırma makyajı da yapmışlardı. Genelde herhalde bu renkli gözlü e, olan oyuncuların ortak kaderi birbirlerine benzetilmeleri diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Benim de yeni bıyıklarımdan dolayı bir dünya insana benzetiyorlar. Bu arada bak o kadar konuşuluyorum. Bizim çevre az çok ortak bir sürü tanıdığımız var. Sana ben bir sorayım.
Aha.
Bunu senden sonraki yayınlarda soracağım. Ya hali tabii ki ben böyle kalmayacağım ama sence ilk baktığında mesela bıyık nasıl durdu?
E, dün bir görüntülü konuştuk ya Hazal sen ben.
Evet. Evet.
E, onda biraz da böyle alt açıdan e, çok şeydi, gıdıklı ve böyle hatta kilo aldın zannettim.
Gıdıklı.
Biraz fazla post bıyık gibiydi.
Ya ben de tabii haliyle yani şu korona günlerinde birazcık daha rahatlatayım edeyim diye yani haliyle bir kestik ettik. Tabii ki böyle kalmayacağım. Eski halime döneceğim. Ama bunu
Bıyığı bir tık böyle incelt. Onun dışında iyi.
ah Çiğdemciğim şu an öyle bir sıkıntı süreçteyiz ki o sakallara makallara öyle ha deyince girişilmiyor.
Ya yaparsın internetten iki tık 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 bir şey alacaksın.
Kay. V ile ilgili bir soru, yani bir aratma daha olmuş.
Evet.
Çiğdem Batur vücut ölçüleri.
Üh.
Vallahi bunu da arattırmışlar. Niye arattırdılar? Ben de inan bir fikrim yok.
Neleri neleri arattırıyorlar bir anlam veremiyorsun onları niye arattırdıklarına dair.
Vallahi. O zaman bir harf daha alacağım. Hazır mısın?
Son bir harf. Tamam.
Son bir harf. Son iki harf alalım.
Başlıyorum.
Son iki harf.
Son iki harf mi?
Alalım.
Tamam.
Son iki harf alalım.
Tamam anlaştık.
Dur.
M çıktı yine. M, M vardı dur. N olsun o zaman.
Ne olsun? Çiğdem Batur ne?
N olsun.
Çiğdem Batur nereli dedi? Haliyle Düzceli olduğunu söyledik.
Düzceliyim. Düzceliyim.
Çiğdem Batur Necati Şaşmaz haliyle Kurtlar Vadisi'nden kaynaklı.
Hı hı. Diziden dolayı tabii ki.
Çiğdem Batur nerede oturuyor diye bir soru var. Bunu çok da söylemenin bir anlamı olmadığını.
Adres vereyim. <laughs> Ne yapayım?
İstanbul'da oturuyor arkadaşlar.
İstanbul'da. İstanbul'da oturuyor.
Evet, İstanbul'da oturuyor.
Evet. O kadar yeter. Şey gibi yap şey dermişim ya.
Çiğdem Batur da nerede oynuyor? En son şu an tiyatro dışında bir herhangi bir proje var mı Çiğdem?
E,
Nerede oynuyor diye aratmışlar.
hayır şu anda başka bir şey yok. E, şu anda işte evde kendi kendime <laughs> çeşitli oyunlar <laughs> yaratıp oynuyorum. Bir şey yapmıyorum.
Güzel. O zaman son harfimizi alalım mı yavaştan?
Evet.
Evet, şu an Çiğdem harflerini saymaya devam ediyor. Birazcık şöyle bekletiyorum, gerilim veriyorum. Çiğdem içinden sayıyor ve dur diyorum.
R.
R.
Evet.
Çiğdem Batur. Çiğdem R ile ilgili hiçbir şey çıkmadı desem.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum şu an R ile ilgili hiçbir şey çıkmıyor.
Allah Allah.
Çok enteresan.
O zaman ee, başka bir harf.
İstediğin harfi söyle. İstediğin harfi, yani saymana gerek yok. Elçin şu harfi merak ettim dediğin bir harf var mı?
Hayır. Çiğdem Batur A.
Teşekkür.
<laughs> A hadi A. A. Hadi A. A.
Çiğdem Batur A.
A.
Çiğdem Batur avukat.
Değil.
Değil.
Hayır ya oynadığım rolü avukat e, diye girenler vardı. Değildi, savcıydı.
Yani Çiğdem Batur ailesi çıkmış. Çiğdem Batur aslen nereli arattırmışlar. Onu söyledik. Çiğdem Batur Arka Sokaklar. Oynadın mı Arka Sokaklar'da?
Hı hı. Hı hı.
Çiğdem Batur Atılgan Gümüş.
Papatyam'da oynamıştık beraber. Oradaki partnerimde.
Bir de Çiğdem Batur Ahmet Eroğlu çıktı.
Onu da niye arattılar bilmiyorum.
Bilemiyorum. Evet. Sen bu arada Ali'nin yazdığını gördün mü?
Geri kalanları söyle. Kimin?
Bir saniye. Ali'nin yazdığını gördün mü? Çünkü bizde R harfi yok yazdı.
Bizde R yok. Güzel. Bizde R yok.
Evet evet.
Evet Çiğdem, yavaş yavaş sonuna geldik. Keyifli de bir sohbetti. Senin var mı başka eklemek istediğin bir şey?
Evet çok eğlenceliydi. Yani eklemek istediğim bir şey yok. Çok keyifli, çok güzel oldu. yirmi dakika da çok çabuk geçti ki galiba yirmi dakikayı birazcık da aştık. Ona rağmen e, bence bu oyun tutar biliyor musun?
Tabii ki tutar. Tabii. Bize bu arada yani şöyle söyleyeyim.
Bunu
Daha böyle malzemeli harfler de şeyler de çıkmadı arattırmalar aslında. Daha da çıkar da. Bizimki şu an bu kadarlık yani.
tabii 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 tabii. Bence de. Ama çok keyifli ve çok güzeldi. E, takipte kalacağım bu arada. E, çünkü bayağı
Aynen öyle. Bu arada Çiğdem'le bu sohbetimizi kaçıranlar bu Kalıç Ema hesabından zaten biz bu yayınların hepsini kaydediyoruz.
evet.
Çiğdem'i merak edenler de Çiğdem'in hesabından da girip Çiğdem korona karantina günlerinde ne yapıyor? Ara ara kendisi de paylaşıyor.
Evet bu, bu akşam da bir canlı yayın yapacağım bu arada. Saat e, yirmi ikide Hakan Eratik'le beraber bir canlı yayın yapacağım.
Bu arada senden sonra da Çiğdem Ivana Sert'le beraber olacağız.
Hey!
Karantina şıklığı.
Ivana geldi zaten buraya.
Evet, Ivana yazdı.
Gizem burada, Arda burada. Bizim bütün ekip burada ya.
Herkes burada. Herkes burada.
Bir şey söyleyeceğim. Korona sonrası hep beraber bir şey yapalım mutlaka. Hepinizi çok özledim çünkü.
O kesin. O kesin.
Çok özledim.
Buradan Ümit Erbek sana sesleniyoruz. Bu organizasyon sende.
Kesinlikle bu organizasyonu yapıyorsunuz. Evet, hep beraber.
Aynen. Teşekkür ederim katıldığın için. Konuşuruz zaten.
Ben teşekkür ederim. Tamam, haberleşiriz.
Konuşuyoruz da. Dikkat et kendine.
Hepinizi öpüyorum. Kocaman.
İyi ki geldin. Bay bay.
Dikkat edin. İyi ki geldim.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Çiğdem Batur'la keyifli bir sohbet yaptık. Şimdi on dakika sonra bizler burada karantina şıklığı konu başlığımız. Ivana Sert'le burada sizlerle olacağız. Ee, dediğimiz gibi keyifli canlı yayınlarımız devam ediyor. Şu an Horhor da benimle yayına geldi. on dakika sonra tekrar sizlerle görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.